Skandal var, vandal olma. Özgür ol ve manda olma. Gözümün içine bak ve savaşı hisset. Bu organizma kodaman olamaz. Kompradorlar ortasında kaldı. İnsanoğlu güneşe bakamaz. Sendikasyon olayı derine indi. Motive olamadım ben. Paravan içine konmuşum da nereden haberim olacak acaba, benim önüme kondu dosyalar. Ben de imzaladım. Kandırılmışım. İç savaş. Nedeni bu benim için. Sistemin etkilenişlerine paralel sistemli analizler. Bunlara bağlı sistem problemi çözebilecek formüller artı teoriyi bırakıp pratik yapmalı diyebilecek insanlar. Ayrıca uygulama sırasında cesur olabilecek varlıklar gerek.
Ya.
Bir dakika, bir dakika. Ya bir saniye. Kat.
Bunu bekletemiyorum moruk.
Ben ağlamazken. Bu parça savaşla ilgili. Savaşa karşı arkadaşlar. Bush'a karşı hoş geldin diyelim mi? George hoş geldin Bush. Ben ağlamazken açıldı perde düştü masken ve ağlamazken dert üşüştü oldu mesken. Bana dünya zevki sefa içinde kaldım her zaman ben. Ben gelen bu evren her zaman her halükarda kâra geçtim. Zaman gülen ben oldum asla. Bakmadım ki arkama, ben emri verdim onlar yaptılar silahla. Kimde para var anne onunla güldüm emme mezara girdim önce akıllandım sandım. File ben ağlamazken her sebeple güldüm. İnsanoğlu kardeşim hep ölmüş her zaman savaş felaket her bir yerde. Bana ne beşi bir yerde olsun isterim, hiç de dalmam derde. Ben ağlamazken açıldı perde düştü masken ve ağlamazken herkes üzgün oldu elden. Zevki sefa
Her zaman ben.
Ben ağlamazken açıldı perde düştü masken ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye bekle güçler haremde curcunam çok aydın aş.
Ben ağlamazken.
Ben ağlamazken havada savaşıyor rüzgarlar ama esiyor acaba ancak başta söyleyeyim bu sancak bilmez salıncak koptu. Zincirlendi idealizm sınırlı kaldı faydasız kararla karardı tarlalar sarayda kaldı naralar beyinde naralar. Genç yaşta göz yuman bu yaşama ikinci hak yok, yaş sınırı yok. Karaca Ahmet kapıda bekler rahmet çok. Çoğumuz ak ve çoğumuz tok. On binlerce fok ihanet etti Adem'e. Cümle aleme rapte isyanım var Medcezir var. Ey Adem oğlu nefsimiz köreldi. Pembe bakmadık bu dünyaya. Ecel uykudayken geldi ağlamazken. Açıldı perde düştü masken ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden.
Zevki sefa.
Ben ağlamazken açıldı perde düştü masken ve ağlamazken herkes üzgün herkes elden bir şey gelir diye bekle güçler haremde curcunam çok aydın Resmedil ve resmol Conscious rap bu tek yol gördüğüm bu her şey hep rol.
Ben ağlamazken.
Varsa yoksa petrol kaybeder herkes bot. Underground'da yektik hem efektif renkli dünyamızda yok güneş kaybettik. Bu hastalıklar epidemik mikropta diplamalı bir program. İşte problem burada akademik hologram.
Kilogram edebilir bu progresif deneyler ki oradan andımız mı vardı, karlı yoldan geçmeyi seçmedik. Buzlar eriyecektir elbet, bir gün gelir savaşlar aynı tablolarla batır. Diken ve gül çok ağlamış, dünya bahçesinde dağlanır gözler. Barış yalan, savaşsa gerçek, savaşma gerzek.
Savaşma gerzek.
Anlaşmış herkes, dayanmış hançer, kafanda mavzer, önünde panzer, mezarsa mahzen. Felaketi bir bilsen istemezdin erken, vakit gelir melek alır canı ben ağlamazken.
Ben ağlamazken
Açıldı perde düştü masken ve ağlamazken herkes üzgün, herkes elden bir şey gelir diye. Şşş, bekle işler haremde curcunam çok aydın aşk. Ben ağlamazken, ben ağlamazken açıldı perde düştü masken ve ağlamazken herkes üzgün, herkes elden bir şey gelir diye. Şşş, bekle işler haremde curcunam çok aydın aşk. Ben ağlamazken. Va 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 ya.
Solar Beach, bütün elleri havada görelim.
Yeah
Yeah, yeah, yeah,
Ceza in the house, Fatal Rhymer. His name is Ceza, coming at ya.
Yeah. Ya, sağ olun millet. Okay. Ya.